Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'nde uzman veteriner hekim Mustafa Bey ile beraberiz. Nasılsınız?
İyiyim Nevin Hanım, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Bu hafta biraz evde beslemek için hangi köpekler uygun konusunu işleyelim istiyorum. Hepimiz köpek sahibi olmak istiyoruz. Ama burada nelere dikkat etmemiz gerekir? Mesela evde başka bir hayvan varsa ona göre farklı bir tercih mi yapmalıyız? Ya da alışkanlıklarımız bizi nereye, hangi hayvana yönlendirir?
Aslında şöyle, kişinin titizliğiyle alakalı da bir durum var. Mesela son yıllarda en çok insanların evde rahatsız olduğu ve duyduğu şeyler tüy dökülmesiyle ilgili. O yüzden küçük ırkları daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bunlardan Labrador Poodle'lar en örneği kıvırcık tüylü ve tüyleri dökülmüyor.
Hı hı.
E, işte Chihuahua, Pekines. Fransız Bulldoglar da küçük ama onlarda tüy dökme problemi çok fazla. Yani kişiler tabii ki neyi arzu ettiklerini bir kere belirlemeleri lazım. Ama tüy dökmüyor diye de diğer hayvanın bir problemi yok değil. Onların da birçok otoimmün problemi oluyor. Veya genetik yatkınlıkları olan sıkıntılar oluyor. O yüzden şunu beklemesinler. Yani köpek alacağız, işte şu ırk daha iyi ve hiçbir problemi yok gibi bir genelleme beklemesinler.
Yok.
Ben hep söylüyorum, biz beyaz eşya satmıyoruz. Bir elektronik eşya sahiplendirmiyoruz. Bir kere bunun farkında olarak hayvan sahiplenmeleri gerekiyor. Bu kedi için de hakeza geçerli. Ama genelde işte köpek sahiplerinin hani bu konuda titizlikleri daha fazla. İşte hani Golden'lar büyük ırklar arasında çok yaygın.
Hı hı.
Yani biz tabii burada tabiatı gereği kangalı evde beslemeye çalışan insanları da görüyoruz. Ama bir de bunların stratejisini oluştururken hayvanın tabiatına uygun bir ortam, her ne kadar evler bizim için, apartman daireleri bizim için bile uygun olmasa, işte Sibirya kurdu evde çok zor oluyor ama bakıyorlar, bir şekilde adapte oluyor. Kangalı da tutup evde bakmayalım yani.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki tüy dökmeyle ilgili sıkıntılar Golden ırkında da daha çok yaygın, Fransız Bulldoglarda da. Ama bunları azaltacak dönemsel tıraşlar, vitaminler takviyeleri, bunlarla çözüm arayacak.
Robot süpürgeler de bayağı işe yarıyor herhalde.
Ya şöyle sorunsuz hani şöyle bir şey olabilir mi? Bir çocuk yapacaksınız. Tabii ki şimdi Japonya'da bunun özelliklerini giren bir yer var ama hani çocuğun özelliklerini ayarlıyorsunuz. Hadi oturduk çocuk yap. Böyle bir dünya yok.
Zaten böyle bir şey olması da tabiatımıza aykırı geliyor bana. Çünkü bazı şeyler spontane, hani artık burada tevekkül mü, kader mi, kim neye inanıyorsa, nasıl bekliyorsa öyle düşünmek lazım. Sadece bir hayvan bakmaya, sahiplenmeye eminse, bu konuda kararlıysa, bakanlardan, veteriner hekimlerden, bu konudaki tecrübeli kişilerden bence ilk başta destek alıp ondan sonra sahiplenmek ya da bir pet almak daha uygun olacaktır diye düşünüyorum.
Devir artık ekonomi devri.
Evet.
Hepimiz tasarruf yapmaya çalışıyoruz. Bu noktada hangi ırk daha ekonomik olabilir bizim için, daha az masraflı olur? Böyle bir ayrım yapabilir miyiz?
Yani şöyle söylemek lazım bunu. Doğru sahiplenilen bir hayvansa, genetik bir yatkınlığı yoksa, yani özel bir ırk istiyorsak kesinlikle secerelerini de çok iyi araştırmak lazım. Ama büyük ırkların yemek masrafı çok olur.
Hı hı.
Metabolik problemleri daha az olur. Yaşlanınca bölümünden bahsetmiyorum. Gençlik evresinden bahsediyorum. Yaşlanınca hepsinde ortalama belli bir masraf oluşacaktır. Ama küçük ırkların da yemekleri daha az, kardiyojenik, bununla beraber metabolik problemlerin oluşma ihtimali daha çok oluyor. Yani şimdi mesela ne kadar ari bir ırk alırlarsa alsınlar, Pomerian gibi, Poodle gibi <clears throat> hastaların, yani bu ırkların daha çok üretildiğinden mi artık bazı genetik özelliklerinin çok aktarıldığından mı, bunlar araştırma konusu, daha çok problemleri oluşuyor.
Hı hı.
Ama baktığımız zaman yemek masrafı daha az.
Yani evet.
Hani ortalamada 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı şeye gelecek.
Hemen hemen aynı köpeğe geliyor.
Ama doğru besleme bakımla bütün hastaları belli bir standarda getirmiş durumda. Yani sadece bizim hastalarımız için söylemiyorum. Yani ülkemizde artık bu konuyla ilgili hem mama sektöründe hem klinisyen hekimlerde ciddi yatırımlar var. O yüzden sahiplenilen hayvanın doğru takipleri yapılırsa masraf daha az olur. Yani hiç masrafı olmayacak dediğimiz zaman şöyle olur. Bir yıl hiç masraf yapmazsınız.
Hı hı.
Ama ikinci yıla geçtiğiniz zaman yapmadığınız şeyleri yüklü bir şekilde kat kat fazlasıyla, bir de üstüne manevi yorgunlukla ya işte keşke yaptırsaydım, keşke şöyle olsaydı diye strateji izlenebilir. Şunu söyleyebilirim. Avrupa standartlarına göre ülkemizde hem ulaşabilecekleri bu konudaki standartların üstünde klinikler daha fazla, hem de yani bunu bütün iller için söyleyebilirim.
Hı hı.
Hem de yaptıkları masraf açısından Avrupa'dakilerin oranına göre oldukça düşük rakamlar.
Tabii ki hani herkes ister hani bütçesini zorlamasın, sıkıntı yaşamasın, belli bir standartta hayvan bakabilsin, çocuğuyla beraber büyütebilsin. Maalesef bu devirde bu mümkün değil.
Evet.
Belli bütçeleri, doğru düzgün stratejileri hekimleriyle ilerledikleri sürece gayet ideal şekilde bu işleri halledebilirler. Ama dediğimi yapmazlar da işte uyanıklık yaparlarsa ben öyle tabir ediyorum. Bir sene iki sene gitmezler ama sonra kat kat daha fazlasını bir de psikolojik yorgunluğu, manevi yorgunluğu üstüne katarak harcarlar.
Peki. Mesela diyelim ki evde bir de kedi besliyor. Hangi köpek tarzı daha uygun olur?
Evet. Daha çok küçük ırklarla bakmak evde daha kolay. Bunu bir kere itiraf etmem gerekir.
Hı hı.
Çünkü büyük ırklar daha hareketli, işte daha çılgın, daha böyle hissedilir bir canlı. Küçük ırklar genelde kış bile ihtiyaçları çok soğuk olduğunda görüyorum. İnsanlar balkona bir pet seriyorlar.
Hı hı.
Orada adapte ediyorlar. Ama kediyle köpeğin alışma durumu şöyle bir şey. Hayvanların mizacına kalmış bir şey. İlk önce kedi kabul edecek. Kedi kabul ederse köpek daha çabuk adapte olur. Çünkü kedi kabul etmiyorsa, kedi yanına bir kediyi daha kabul etmiyorsa, kedi yanına bir köpeği daha kabul etmiyorsa çok fazla alternatifiniz yok.
Yapacak bir şey yok.
Bu strateji, bu stratejide belirleyicimiz kedi oluyor.
Belirleyicimiz kedi.
Başlangıçta yavruluğundan itibaren bunları yaparlarsa hani yanına bir kedi almak, beraberinde bir köpek almak, bunları yavruluğundan itibaren yaparlarsa kediler konfor alanını oluşmadan daha bu işi anlamadan kabul ediyorlar. Benim gördüğüm bu şekilde. Ama konfor alanı oluştuktan sonra eve gelecek bir çocuğu da köpeği de her ne kadar kabullenmiş gibi görünse de kabullenmiyor. Kendi evimde iki kedim var.
<laughs> Hı hı.
Oğlum daha sonra oldu. E, çok yani şöyle bakıyorum, çocuk uyuduktan sonra ortalıkta daha rahat geziyorlar.
Onu bile kabullenmiyorlar. <laughs>
Net görüyorum bunu yani. Kedi orijin alınacak, öyle hareket edilecek. Öyle söyleyeyim. Yoksa yaşamaz diye bir şey yok. Ben görüyorum kediyle kuşu da birlikte yaşatıyorlar. Ama hayvanların doğası bu kadar her şeye güvenmemek lazım. Olduğunca tamamen bir şey olmuyor diye yalnız bırakmamak lazım. Ne olacağı belli olmaz. Ona da dikkat etmek gerekiyor.
Yalnız bırakmaktan bahsederken artık hani çoğunluk insan tek başına yaşayan bir geniş bir kitle var.
Evet,
İş hayatında aktif insanlar iş için bir yerlere gidiyorlar, bırakmak zorunda kalıyorlar. Bunları bu süreçte işte ama köpek de sahiplenmek istiyor.
doğru söylüyorsunuz. Bence önemli bir konu. Hayatımızın gündemine bakarsak beyaz yakalı dediğimiz Çoğumuz bu tarz yaşıyoruz.
Hı hı.
İşte yalnız başımıza yaşıyoruz, ailelerimizden uzak yaşıyoruz. Böyle olunca tabii ki aslında oluşması gereken bir kol daha var. Yani köpek otelleri veya köpek okulları. Kediler için ayrı bir başlık açacağım. Köpek otelleri ve köpek okulları diyebileceğimiz yerler sosyalleşmesi için, bir anksiyete gelişmemesi için, hayvanın olmaması gereken, sürekli evde olmaması gereken ortamdan kurtulması için gayet yeni bir iş kolu ve Samsun'da da hani bu konuda tanışıyoruz insanlarla.
Hı hı.
Güzel işler yapan kişiler var. Bu sadece Samsun nezdinde değil, bütün şehirlerde yavaş yavaş oluşacak.
Hı hı.
İlk başta PET nasıldı? Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerlerde sosyete dediğimiz. Şu an öyle bir durum yok. Memurda da var, asgari ücretle geçinenler de var.
Yani ihtiyaçları.
Çünkü insanların artık psikolojik yorgunluğu çok fazla paylaşmak istiyor. Bunu paylaşmak için en canlı kanlı robot da olsa bir gün en canlı kanlı yanına alabileceği, onunla sinersini paylaşabileceği canlı, kuş, kedi, köpek, tavşan, hamster, fare, hani aklımıza ne geliyorsa bu tarz canlılar için, tabii küçük canlılar için ayrı bir konu ama köpekler için köpek otellerinde sosyalleştirmeleri daha doğru. Bunları yapmaları lazım. Köpeğin anksiyetesini varsa ortadan kalkacaktır. Oluşmasını da engelleyecektir. Kedi için, kedi kendine münhasır bir canlıdır. Kedi bir evin içerisinde bütün hayatını tamamlayabilir.
Onu fark ettim.
O onun alanıdır. Yani orayı sahiplenmiştir. Sınırlarının hepsini bilir. Evin köşesini, koltuğun altını. Kedi için bu konuda kedinin ortamının çok değiştirilmemesi taraftarıyım. Kedinizin sosyalleşmesini istiyorsanız benim kendi görüşüm muhakkak yanına dediğim gibi yavruluk döneminde bir kedi. Eğer köpek varsa köpek, sosyalleşmesi açısından kedi için bu hayatında yeterli olacaktır. Dediğim gibi o daha çok böyle kendi sınırları olan, kendine münhasır bir karakteri olan canlı. Köpeklerin karakteri de bambaşka, sosyalleşmeye uygun.
Ama hassas değiller mi?
Sos
Hani böyle ayrılınca, sahibinden ayrılınca böyle küsenler çok...
Şöyle çok bağımlılık oluşturmaması için aslında ben ikinci kediyi öneriyorum. Evet doğru, çok bağlılık oluşturuyor.
Hı.
Bunlar hani bir oranlama yapamam. Her kliniğin hastasına göre değişecektir. Ama kedi 3 gün evde kalabilir. Yani bir hafta evde kalabilir. Ha, bu sürekli oluyorsa tabii ki onun için de problem. Ama atıyorum iş seyahati için günübirlik gitti, akşam evine geldi. 2 gün sonra evine geldi.
Bu onu idare edecektir.
Hı hı.
Burada mamasının suyunu önüne koymak, yoksunluk sendromuna düşürmemek önemli kural.
Hı hı.
Eğer mamayı suyu önüne koymazsak o zaman problem. Ben tatile giden insanlara, yılda bir sefer tatile giden insanlara pet oteline bırakmamalarını öneririm. Çünkü kendi ortamından ayrıldığı zaman ciddi strese giriyorlar. Bu sefer bu deri problemi, akciğer problemi ve altında yatan aslında kedinin idare edebildiği problemler bir anda daha fazla ortaya çıkıyor. Yani bu konuda benim önerim bu şekilde olur.
Bir de çok merak edilen bir konu var. Köpekler neden ot yer? Bu onlarda bir şeyin eksikliğini mi gösteriyor, bir sıkıntının varlığını mı gösteriyor? Ya da hani bir zararsız bir şey mi?
Şimdi şöyle, ilk başlık olarak neden ot yer?
Evet.
Sindirimi rahatlatmak için, kimisi şöyle, başı ağrıyordur da o yüzden yiyordur. Ağrılarını dindirmek için belki bizim duyamadığımız kokuları alıp kendilerine göre bir strateji oluşturuyor olabilirler. Bunu bilme şansımız şu an için yok.
Hı hı.
Ama sindirimi rahatlatmak için zor bir sindirim aşaması geçiriyorsa ot yediğini tanık oluyoruz. İşte ben ne görüyorum?
Hı hı.
Mesela konstipasyon problemi olan köpeklerde bu konuyla ilgili ne yapıyorlar? Kemik yediği zaman daha çok rahatlatmak için sürekli ot yiyor. Çünkü defekasyon dediğimiz dışkılama olayını yapamıyorlar.
Hmm.
Yapamadıkları için de bunu rahatlatmak için duydukları kokular onları otlardaki çağırıyor. Bu şekilde sindirime yardımcı olmaya çalışıyor. Ama bu artık karnını doyurma seviyesine geldiyse bir şeylerin eksikliğinin ifadesidir. Bu iz elementler eksikliği olabilir, mineraller olabilir, vitaminler olabilir. Bu konuda hekimlerinden destek almaları lazım. Bu toprakla beraber otu yeme şeklinde ise pika dediğimiz davranış bozukluğuna girer. Yabancı cisim tüketmeye girer. Bu bambaşka bir şey. Bunu hem davranışsal yönden hem de iz element açısından değerlendirmek lazım. Basamak basamak oluşturacak olursak böyle. Kediler de selülotik maddelere ihtiyaç duyarlar. Kedi çimi vardır, bant macunu vardır. Çünkü kendilerini sürekli yaladıkları için köpekler de temizliğini yalayarak yapıyor. Bu hayvanların sindirim sisteminde tüyler gidiyor. Bir şekilde kendi tüylerini yutuyorlar.
Hı hı.
Rahatlatmak adına ihtiyaç duydukları şeyler bunlar. Ama normal ölçülerde. Bunlar fazlaysa bir patoloji var demektir. Altına bakmak lazım.
Peki. Çok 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 teşekkür ederiz.
Durum böyle.
Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.